Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çektiğim pizza oyununu oynayacağız. Ee, ama e, biliyorsunuz ki diğer çektiğim videoda dördüncü gününden başlamış, başlamıştı. O yüzden bugün üçüncü gününe kadar oynayacağım. Şimdi burada böyle bir şey var. Ben bunu hemencecik yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi birinci bölümüne hemencecik giriyorum. Bugün üçüncü gününe kadar oynayacağız. O yüzden bilmiyorum. Evet, bu karşımızdaki adam çok gıcık. Ben bunu bir kere oynamıştım. O zaman kanalım daha yoktu. İşte bu. Yeni bir pizzacımı hem de benim çöplüğümde neye bulaştığımın farkında mısın? Ay olur diyeceğim. Çünkü farkındayım. Bundan peynirli pizza yap da görelim. O zaman altı dilim soslu ve peynirli. altı dilim istiyorsa altı dilim yapacağız arkadaşlar. Tamam, biliyorum. Biliyorum, çıkar mısınız? Arkadaşlar bildiğim şey göstermiyorlar. Aa, ne kadar değişik bir oyun. Şimdi arkadaşlar ben bu oyunu ilk oynadığım birinci gününde adam böyle güzel diyor, sonra kötü falan diyor. Ya da dördüncü günden bilirsiniz. Mesela vay çok fenaymış yani güzel anlamında diyor, sonra fenalı pizza demişti. Bilmiyorum. Niye kesmedi bu? Kessene abiciğim. Şöyle bir gıcıklık var. İlkinde dilimi kesmiyor ama sonradan kesiyor. Onun gösterdiği yere doğru. Bakın mükemmel. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Gördünüz mü? Asla usta fırıncı olamayacaksın. Haha, olacağım. Evet, biz müşterimize güzel şeyler yapalım. Bir pizza istiyorum fakat o sosyete malzemeleri hiç bulaşmıyor. Sadece sos ve peynir. Tabii zaten benim başka bir eşyam falan yok yani. Evet arkadaşlar, bilmiyorum, belki ikinci gününe kadar oynayabiliriz bu arada, söyleyeyim. Ha, bir dakika, sosunu şuraya sürmedim. Evet, hızlı devam ediyorum. Evet. Alkış. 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 Evet arkadaşlar, videoyu bir dakikalık durduruyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı istiyorsanız Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir de bu oyunun adını istiyorsanız adı oyunun pizza. Pizza yazarsanız çıkıyor ya da iyi pizza güzel pizza da yazabilirsiniz. Ya pizza yazın ya da iyi pizza güzel pizza yazın. Hiç fark etmiyor. Yazdığınızda direkt giriyor. Hadi devam edelim. Vay vay vay. Çok güzel olmuş. Ama canım çekmedi. Neden? Dört dilim kestim.
Abim. Bu pizzayla bir bütün oldum. Maşallah bana, değil mi? Ama oyun güzel yapıyor. Ben ne yapayım? Nereden bileyim? Pizza onun için burada. Tabii. Yani pizza onun için burada. Neyle yapacağını demedi ama sadece sos ve peynir zaten. Biliyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomu bir bana bir arkadaşım dedi. Şey dedi arkadaşlar, bu videonu valla biraz şey çek dedi. Ee, saniye mesela uzun olsun dedi. Sonra da uzun olsun dedi. Ve bir de bu oyunu silip baştan yükle. Birinci gününden başla dedi. Ben de öyle yaptım. Birinci günden başladım. Ve artık onun dediğini yapıyorum. Fazla çekeceğim. Ana görmedim. Bir peynirli pizza sosu unutma, sos asla unutma. Buna ne diyelim mi? Cidden o sos peynirimin sosu. Ne ya? Peki peynir ve sos istiyorum. Ha, şimdi anladım. Şimdi anladım. Şimdi anladım. Şimdi anladım. Şimdi anladım. Şimdi anladım. A, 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 an. Anla. Anladım. Abba. Evet. Gidiyor, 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 gidiyor. Geldi. Aferin. Ben dört dilime kesiyorum ve veriyorum. Altı dilim değil de dört dilim kesiyorum. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şüphesiz şüphesiz hayatımda yedim. En güzel pizza. Ay, ay arkadaşlar ne güzel şeyler alalım. Sana bir paketim var, imzaya gerek yok. Tamam, tabii. Açacağım, çok merak ettim. Sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği D P D'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir M Y Pat bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar, en içten dileklerimize D P D. Tamam. Evet. Büyüteceğiz. İyi günler, belki öğle aramda galiba pizza almaya gelirim dedi. Bilmiyorum. Bunu video editlerken bakacağım. Birinci günüm kazanç yirmi sekiz, bahşiş üç, para iadesi sıfır, kullanma malzeme yirmi T L tutmuş. Toplam kar on bir T L. Hadi devam. Çocuk alalım. Galiba üçüncü günümde şey sosis alacağım. En son oynadığımda üçüncü günümde almıştım. Biliyorsunuz dördüncü günüme. Oy ya. Tam bu reklam gitti. Evet arkadaşlar, şimdi o reklam gitti ve geldi. Domates istemiyorum. Hiç reklam izlemiyorum. Peynirli pizzalar iyi güzel. Benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerde ustalaşması, işlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki sucuk. Görelim bakalım. Olur. Görelim. Sucukluğunu görelim o zaman ve evet, sucuklu peynir ve sos da var. Çaylak altı eşit dilim, bebe dilimleri görmek istemiyor. Yani küçük küçük dilimler istemiyor ve altı dilim istiyor.
Hemen böyle kesiyorum. Kesiyorum. Kes, kes. Olmadı. Kesiyorum. Kek kesiyorum. Tamam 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 tamam. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Saymaya bile gerek yok. Hadi verelim fırına, fırına. Olunca gelelim mi? Evet arkadaşlar, dilimi dört, altı istemiş. O yüzden hemen altı dilime kesiyorum. Ve abiye veriyorum. Yeni tarif keşfedip sucuklu. Durun, durun. Vay be, bu gerçek bir pizza dermişim. Asla usta fırıncı olmayacaksın. Abicim ne diyorsun? Benimle iddialaşıyor musun? Şu gördüğünüz karşı fırın onu bu arada. Sucuklu. Ne? Sucuklu. İpucu. Peynir, sucuklar ve sos bu kadar. Tamam. Peynir koyacağımızı biliyordum. Ama birazcık kadını yoralım. Arkadaşlar sadece bunu yapmak istiyorum. Yok, güzel çalışalım hadi ya. Sonuncu kişi artık şansımıza. O sonuncu kişiye sadece sadece şu şeyi ısıtacağım. Sadece hamuru ısıtacağım ve o kişi öyle vereceğim. O kişi vallahi çok şanslı. Merak ettim bakalım ne diyecek. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar verdim. İyi pizza, evet doğru. Merhaba, bir sucuklarla benim. Hamur. Sos. Peynir ve sucuk. Fırına. Fırından çıktı. Kestik. Koyduk. Hadi yedirelim. Tat belediyesi nüfus ben başkan sen. Ne be? Anladım. Sos peynir hadi. Hiç tabi demek istemiyorum ama hadi yapalım. Şey sos. Hemencecik. Bunu bence göstermeyeyim çünkü aynısını yap- yapacağım. Sadece bununla peynir. O zaman tattırdığımızda görüşürüz. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Arkadaşlar sucuksuz pizzayı kim sever ya? Bu pizzanın her zerresine aşk olun. Bu ne ya? Bu ne ya? Sucuklu pizza sucuksuz ama. Bugün de bitti. Arkadaşlar kazanç otuz yedi, bahşiş üç, kira on, eksi on, para iadesi sıfır, kullanılan malzeme yirmi sekiz T L, toplam kar iki on üç. Evet arkadaşlar sosis alabiliyor muyuz? Hayır. Bir gün daha çok gün oyna diyor. Yani bir daha bir gün daha oynayalım. Ve bugün son günümüz. Ge gene usta geldi. Bu usta bu arada. Bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını beklerim. Yarı yarıya pizza olmaya başladı mı bari? Olmaz diyorum, göndereceğim ya. İnsanlar kararsızdır çaylak. İkiye bölünmüş kararlarını pizzaya yansıtmalarına izin vermelisin. Yarı peynir, yarı sucuklu yap bakalım. Yarısı peynir, yarısı sucuk. Anladım. Tamam. Tabii.
Şey tamam biliyorum. Tamam bir bakın. Bu mu? Vay anladım. Şuradan hemen şunu şuraya koyamıyoruz neden? Sos. Sos. Peynir. Böyle. Sucuk. Efso. Veriyorum. Verdim. Oh hiç de fena demiş fena değil. Ha fenalı pizza. Bye bye. Arkadaşlar pizzanın aynısını yaptığım için bunu çekmedim. Ve oldu. Evet yediriyoruz. Hanım silahımı getir, bu adam aklımı okuyor. What? Ne yani? Hiç peynir olmayan bir sucuklu istiyorum tabii. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım? Böyle sos ve s sucuk. Sadece bu. Hemen fırın. Oldu. Şimdi kesip veriyorum. Verdiğimde görüşürüz. Bu bir pizza sanırım dedi ve gitti. Evet arkadaşlar videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Arkadaşlar bunu burada bırakacağım çünkü video on bir dakika oldu. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Tanıdıklarıma selam gönderiyorum. Tanımadıklarıma da gönderiyorum. Görüşürüz.